Babam bana dedi ki, okul nasıl gidiyor dedi. Şimdi okul çok iyi gidiyor desem babam şüphelenecek. Benim okul hiç iyi gitmedi çünkü. Dedim ki iki dersten kaldım dedim. Ya niye kalıyorsun yavrum dedi. Dedim ki baba işte olmadı, iki dersten kaldım. Tamam çok güzel. İkmal ne zaman dedi. Dedim ki salı günü ikmal var dedim. Çok güzel. Meğerse salı günü şanssızlık <laughs> otuz Ağustos'muş. Babam iş yerine gidiyor. Salı gününe bir bakıyor kırmızı. Salı günü resmi tatil yazıyor altında da. Amcasının oğlunu arıyor. Diyor ki Erol diyor hani otuz Ağustos'ta ikmal olur mu, imtihan olur mu? Hiç duymadım abi diyor o da. Babam işte benim şanssızlığım. Atlıyor gidiyor okula. Ondan sonra durumumu öğrenmeye. Ben de gece üç arkadaşlarımla eve geldim klasik. Bizim ışık yanıyor. Bizim ışık o saatte hiç yanmaz. Allah Allah dedim, ışık niye yanıyor? Ataköy'de oturuyoruz. Yukarı çıktım. Tam kapıyı açacağım. Pat kapı açıldı. Babam açtı. Babam o saatte kapıyı da açmaz. Sonra bana doğru güldü böyle. Babam hiç gülmez. <laughs> Ya ama gece üçte geliyorum. Yanımda da üç kişiyi yatıya getirmişim. Klasik. Ondan sonra bakıştık böyle. Balkona gelsene dedi. Seninle bir şey konuşacağım. Dedim herhalde balkonda atacak beni. <laughs> Geçtik balkona. Hiç unutmuyorum tabii. Babamdan sakladığım yaklaşık iki yüz tane mevzu var. Ama önemlilerinden birinin patladığının farkındayım. Karşılıklı oturduk babamla. Konuşmuyor bana. Bakıştık, bakıştık, bakıştık. Ondan sonra <laughs> dedi ki nasıl yaparsın bunu dedi. Düşündüm şimdi.
Hangisi?
Neyi nasıl yaparım tamam mı? Abi soru öyle pis bir soru ki. Olmayan bir şeyi itiraf edeceğim tamam mı? Şimdi babamın neyi bulmuş olabileceğini hesaplamaya çalışıyorum. Ama baktım ne söylesem aleyhime işleyecek. Sessizlik kaldım böyle. Uzaklara bakıyorum hani ben de. Sonra annen duyarsa ölür dedi. Annem neyi duyarsa ölür şimdi. Kafamda iki konu finale kaldı. Ya dedim okul mevzusu patladı. Hani o işe okula gitti. Nasıl gider aklım almıyor ama. otuz Ağustos'u hesaplayamadığım için. Ya da dedim komşu kızını eve atmıştım. Babası bastı herhalde dedim. <laughs> Tamam. Herhalde babası filan indi dedim. Büyük bir rezillik çıktı. Yani kaldım böyle. Bu sefer ben karşı saldırıya geçtim. İtiraf etmek istemiyorum. Annem sağlam kadındır, kaldırır dedim. Çünkü bir şey bulmaya çalışıyorum tamam mı? Yani bir şey bulsam itiraf edeceğim bir kelime. Dedi ki ben böyle şey filmlerde olur zannederdim dedi. Ben yine Allah'ım hangisi ikisi de olur filmde. <laughs> Ne olur söyle diyorum. Dedi ki bir yıl boyunca bu evden sabah sekizde çıkıp nereye gittin dedi tamam mı? Ben böyle oh dedim tamam mı? Ondan sonra benim için kritik noktalardan biriydi tabii. Anlattım dedim ki baba dedim ben okula ısınamadım. E ben bir yıldır sabah sekizde dedim Boğaziçi'ne gidiyorum. Nasıl böyle bir şey yaptın? Dedim ki arkadaşlarım oradaydı ben de imrendim dedim. Onları ziyarete gittim bir yıldır da oradayım dedim. Sonra sağ olsun beni bir daha e, okula hazırladı. Ama hayatımın dönüm noktalarından biridir. Yani şöyle.